Dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması sona erdi. Kurallara uymayanlara işlem uygulandı. İçişleri Bakanlığı'ndan konuyla ilgili açıklama geldi. otuz bir ili kapsayan kısıtlama kararına altmış üç milyon altı yüz kırk bin vatandaşın evlerinde kalarak yüksek oranda uyum sağladığı belirtildi. Kurallara uymayan vatandaşlar hakkında adli ya da idari işlem uygulandı. Toplam otuz beş bin dört yüz yirmi iki kişiye işlem yapıldı. Salgınla mücadele kapsamında karantinaya alınan yerleşim yerleriyle ilgili de bilgi verildi. Toplam iki yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi bir nüfuslu yüz altmış iki yerleşim yerinde karantina tedbirlerinin uygulandığı belirtildi. kırk dört ilde yüz yetmiş yedi yerleşim yerinde ise karantina kararı kaldırıldı. Alınan tüm bu tedbirlerin sonuç vermeye başladığının belirtildiği açıklamada bu sonuçların rehavete neden olmaması gerektiğine işaret edildi. Tehlikenin henüz geçmediği vurgulandı. Açıklamada ülke genelinde emniyet ve jandarma birimlerince pazar yerleri, marketler, süpermarketlerle vatandaşlarımızın yoğun olarak bulunduğu meydan, cadde ve sokaklarda sosyal mesafe, sosyal izolasyonla bu alanlarda maske takma zorunluluğuna yönelik denetimler önümüzdeki hafta içi de yoğun bir şekilde devam edecektir ifadelerine yer verildi. doksan altı saatlik sürenin sonunda kaldırılan kısıtlamanın ardından kentlerde trafiğin hareketlendiği görüldü. Yurttaşlar da kısıtlama kalkar kalkmaz sokağa çıktı. Başta Ankara ve İstanbul olmak üzere tüm illerde yaşayan yurttaşların ihtiyaçları için evlerinden çıktığı görüldü.